Kedim şiiri yetiştirme. Evet, nafile. Yeni bir cadı hazır oldu, bekliyor aynı yerde, aynı noktada ve ben kapıya yanaşınca hareketlenecek. Oraya işletecek. Düğmeye basar gibi. Orhan Seyfi, Orhon, Kedim şiiri, Yeni Doğan çetesi, ablası, cadısının yönetimiyle. O geri geliyoruz. İyi hamle. Sinek büyücüsü. Kaybolan yırtık. Bok hammalı. Bekleyelim biraz bu satanist kaybolsun. Hilmi Türkmen'in hayvanın gezdiremezsiniz dediği paçam. Hala o polis beni çekiyor.
Bu kuşa bak kuşa.
Ha, nerede?
Buradaki bak bak.
Ha, martı.
Bize yaklaştı.
Evet.
Tatlı, çok tatlı değil mi?
Çok temiz.
Hı hı. Uy.
Vay be, geri gelecek.
Tamam ben gittim.
Çekerek geri gelecek be. Bokları hala burada.
Geçelim.
Böyle gideceğiz. Hayır, buradan gideceğim.
Uzatma bana bak.
Oh, bu da